Ben toplantı odasındayım.
Tamam, ben de bir Çınar'ın yanına uğrayayım bari.
İyi peki.
Merhaba. Çınar Bey odasında mı acaba?
Notunuzu alıyorum efendim.
Çok uzun zamandır kendimi ilk defa bu kadar huzurlu ve mutlu hissediyorum Mehmet.
Belli. Gözlerin içi gülüyor resmen.
Akşam için çok özel planlarım var. Bakalım beğenecek mi?
E anlatsana abi, ne planladın?
Günaydın.
Günaydın.
Toplandı mı herkes?
Evet, herkes toplandı sayılır. E, herkesin keyfi de yerinde olduğuna göre verimli bir toplantı olacak herhalde, değil mi?
Senin keyfin yerinde mi?
Evet, çok yerinde. Üstelik keyfimi hiç kimsenin de bozabileceğini zannetmiyorum.
E o zaman herkes toplandıysa geçelim, sonra yapacak çok işimiz var.
Tamam hadi. Haklısın. Yalnız sizin şirkete verdiğimiz desteğin ne kadar yerinde olduğunu bir kez daha ispatladın bize. Yaptığın kreasyonla şimdiden bütün piyasa seni konuşuyor. Tebrik ederim.
Ee, cazibeme karşı koyabilenini daha pek görmedim.
Evet, toplantı bitmiştir. Teşekkürler.
Evet, o zaman izninizle ben hemen şirkete gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz Çınar.
Tamam. Mehmet. Şu Azerilerle bir yemek organizasyonu yapsana. Adamları biraz memnun edelim.
Olur.
Çınar, seninle beş dakika konuşabilir miyiz?
Tabii.
Seni uzun zamandır bu kadar mutlu görmemiştim. Toplantıdan önce soramadım ama iyisin herhalde, değil mi?
Evet, gayet iyiyim. Çok mutlu ve huzurluyum.
Söylemesen de belli oluyor zaten. Ben şey, seninle bir şeyler konuşmak istiyorum da. Görüşebilir miyiz?
Tabii. Hatta bir ara bize gel istersen, Lale'yi de görürsün.
Tamam, o zaman bu akşam sizdeyim.
Tamam. Anne,
Söyle aslanım.
bu akşam için Toprak'a özel bir şeyler yapmak istiyorum ama yardımına ihtiyacım var.
Tamam oğlum.
Tamam hayatım, akşam evde görüşürüz. Reyhan. Dur.
Çınar'la konuştum şimdi. Beni akşam eve davet etti. Galiba Toprak'ın gitmesini beklemeyecek.
Ee, durum nedir diye sorsaydın ya işte.
Saçmalama Reyhan. Dün gece de söyledim ya sana. Sürekli Çınar'ın başında ne zaman gidecek, ne yaptınız falan diye sorup sıkmak istemiyorum onu. Hem zaten ne olacağı belli. Bu sefer her şeyi akışına bırakacağım Reyhan. Zaten eminim ki sonunda kazanan ben olacağım.
Vallahi bu kadar olaydan sonra nasıl böyle emin oluyorsun? Şaşırıyorum sana.
Yapma Reyhan. Her saniye flört halindeyiz hayatım. Gülüşüyoruz, bakışıyoruz. E ne olabilir ki başka? Şu anda sadece bunun tadını çıkartmak istiyorum. Bakarsın Toprak'ta gidince eve ben yerleşirim ha? Biz gerçek bir aile oluruz o zaman Çınar'la.
Eh iyi madem. Şirkete gidiyoruz değil mi?
Aslında gidip bir şeyler yiyelim diyorum ya.
Amma çok yedim ya. Bir de sana diyordum az ye diye.
Hamilelik sendromu hayatım maalesef böyle oluyor işte. Yalnız benim kaçmam lazım.
Hani şirkete gidecektik beraber?
Gidecektik ama yemek çok uzadı hayatım. Daha hazırlanacağım. Kuaför gelecek falan. Beklemesin. Hadi görüşürüz.
İnşallah gene havanı almazsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.